Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için sevilen oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan fotoğraflar topladık. Bildiğimiz gibi Yemin dizisinde başrolleri canlandıran Gökberk Demirci ve Özge Yağız sevgililer. Sevenleri onların uyumunu çok beğeniyor. Sevilen oyuncularımız yepyeni fotoğraflar paylaşmaya devam ediyor. Şimdi sizler için oyuncularımızdan gelen en son fotoğrafları sunuyoruz. Umarım ki videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bildirim butonunu açık tutmayı da unutmayın ki gelen yeniliklerden her zaman haberiniz olsun. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.